Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum ve yeni haftada da hepinize bol şans, bol kazançlar. Türkiye piyasaları da yarın itibariyle açılacak. Borsa beklentilerini de değerlendirelim. Takip etmemiz gereken önemli kritik veri var çarşamba günü. A B D enflasyon verisi gelecek. Ve tabii ki bu ay merkez bankalarının kararları çok çok etkili olacak. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın üzerinde de bir faiz indirim baskısı var. Bununla birlikte de piyasa artık pozitif fiyatlamaya dahil olmak istiyor. Şu an tekrardan trende girdik. Gördüğünüz gibi dokuz bin üç yüz ellilerin üzerine geçtik. Yukarıdan gelen şu kısa vadeli ilk direncin de üzerinde şöyle minik bir kapanış yapmayı başardık. Ama yeterli değil bildiğiniz gibi. Ee, bunun için bizim kırmamız gereken seviye dokuz bin sekiz yüz elli, kabaca dokuz bin dokuz yüzlerde diyebilirsiniz. dokuz bin sekiz yüz elli bu baskıyı bitirir. Bitiremediği sürece eğer şu gerçekleşecek olan A B D enflasyon verileri çalışır ise, yani beklentiyi karşılar veyahut daha da üzerinde bir enflasyon verisi gelir ise o zaman Fed'e dair beklentiler daha ileri bir tarihe ertelenir. Bu da bizim üzerimizde bir baskı unsuru illaki oluşturur. Yani oluşturmaz diye bir durum yok. Ama bize baktığınızda bin puanlık bir artık makas oluştu. E, faiz ile enflasyon arasında Merkez Bankası'nın faiz indirimi için eli güçlü. Önden hareket eder mi? Yani kitaba göre devam etmesi gerekiyor ise bir ay daha pas geçmesi gerekiyor. Çünkü daha rahat bir enflasyon rakamı yıl sonu hedeflerine ulaşmak istiyor ise istikrarlı bir şekilde bu ayda pas geçmek zorunda. Ama iki yüz ellide indirse ne olur? İndirse piyasada bir kur hareketi çok fazla beklenmez. Çünkü halen e, pozitif faizi devam edecek yedi yüz elli daha. Şu an bin puan var makas bildiğiniz gibi enflasyon arasında. O yüzden çok kasıntılı bir durum olmaz. Niyet belli olur. E, fena da olmaz. Yapacak gibi duruyor. Beklenti de bu şekilde ama şu anda dereyi görmeden bence paçayı sıvamayalım. Haziran'ın on beşi demiştik biz. İlk, e, ilk yarısını bir geride bırakalım. Ondan sonra pozisyonları takip edelim dedik. E, öyle de gözükecek vaziyet. E, karar öncesi dokuz bin sekiz yüz ellinin üzerine kalıcılık göstermez ise e, sakinliğinizi koruyun. Tekrardan bir aşağı deneme eğilimi daha gelebilir. Geçtiğimiz hafta itibariyle kapanış kötü olmadı. Çok da iyi olmadı. Bir tık iyi. dokuz bin sekiz yüz elli geçilmedi. Şimdi dolar bazlı grafiğe de bakalım. Orada da iki yüz dolara doğru bir hareket vardı. Sonra yukarı döndük tekrardan. iki yüz otuz yedi dolar seviyelerindeyiz. Şöyle aylıkta da bir bakalım. Halen eğer e, Merkez Bankası bu ayı pas, pas geçerse aşağı tarafta yüz seksen dolara kadar esneyebiliriz arkadaşlar. Bu ihtimal masada duruyor. Bunu unutmayalım ve kulağımıza da küpe olsun. Burada aylıktaki grafiğe baktığımızda şu düşeni de henüz kırmış değiliz. Bir tepki hareketi, bir baskı var. Ee, onu görebiliyoruz. Çünkü aşırı düştü. Hisse bazlı yapmış olduğumuz değerlendirmelerde de bugün de yaptık bunu. Bugün de inceledik. Şöyle göstereyim. Ee, en son bugün yapmış olduğumuz hisse özel analizinde e, halen o Temmuz iki bin yirmi iki trendine temas gerçekleşmedi. Birçok bist otuz, bist elli hissesinde, hatta hemen hemen hiçbirinde gerçekleşmedi desek daha doğru olur. Birkaç hissede sadece gerçekleşti. O yüzden tuzaklı bir teknik görüntü görüyorum. E, bence on dokuz Haziran'daki Merkez Bankası'nın kararını gördükten sonra yeni pozisyon olacak alan arkadaşlar o zaman pozisyon almalı. Ve burada da faiz indirimi ile birlikte önden fiyatlayan ya da faiz indirimini bekleyen ya da faiz indirimini daha önceden fiyatlayan ve yatırımcısını içeri alabilecek olan kağıtları burada ayrıntılı bir şekilde değerlendirdik ve sektörler. üç tane sektör var. Faiz indiriminin yarayacağı borsada üç tane sektör var. Bunu değerlendirdik. Müthiş bir analiz oldu. Hisse özelde hepiniz davetlisiniz. Ay başını beklemenize gerek yok. dokuz Haziran'da giren dokuz Temmuz'da biter üyeliği, bilginiz olsun. Kripto tarafını da bugün değerlendirdik. Biliyorsunuz artık aynı gün yapıyoruz. Sağlam bir kazanç vaat ediyor. Sakin bir duruş var gibi görünse de çok gergin bir teknik görüntüsü var. Bizim beklediğimiz şekilde zaten gerçekleşiyor. Ee, müthiş bir potansiyel barındırıyor şu anda. Çarşamba günkü veri elbette etkili olur mu? Günlük bazda kısa vadeli etkili olur ama artık orada da filmin kopması gerektiğini e, dikkatlice takip edeceğiz ve gözümüz kulağımız A B D borsalarındaki tarihi zirvelerin aşılmasında olacak. Kripto para piyasasında e, para akışının canlanabilmesi için market değerinin iyi seviyelere, yaklaşık olarak on bir on iki trilyon dolar seviyelerine ulaşabilmesi için bu rallinin sonucunda oradan gelecek adımları da bekliyoruz. Yani tek başına Fed'in faiz indirimi yeterli olmayacak. Önden bir fiyatlamayla gidilecek. Burada da bunun detaylarını verdik. Katıl butonunda kripto özel bölümümüz var. Kriptoya gelen hisseyi de izleyebiliyor. Bilginiz olsun. Verileri bir görelim. Ters köşe gelebiliyor e, A B D verileri. E, beklentinin altında, üzerinde gelebiliyor. Ben şu an bu iki nokta dokuzun e, altında bir enflasyon verisi geleceğini düşünüyorum. Yani iki nokta sekiz ya da iki nokta yedi bandında yıllıkta bir e, A B D tüfe verisi göreceğimizi düşünüyorum. Aylıkta da bu iki buçuğun altında bir veri gelerek piyasa ters köşe olabilir arkadaşlar. Bakalım izleyip göreceğiz. Tabii gümrük tarifelerinin etkisiyle birlikte bu beklentiler şekillendi ama e, Bence çok da çalışacak gibi durmuyor. İzleyip görelim. Tabii tavsiye niteliği değil. Eğitim amaçlı fikir ve öngörülerimi paylaşıyorum. Hisse özeldeki arkadaşlardan ziyade buradakilere de yine bir uyarlama yapalım. Tavsiye niteliği olmadan. iki bin yirmi iki Temmuz trendi burası. Ee, burada bir ihlal ettik. Yukarı doğru tekrardan geldik ama tabii endeksin güçlü diye dediğimiz, diyebileceğimiz hisselerinde iki bin yirmi iki Temmuz trendi tuzaklı bir şekilde karşımızda duruyor. Her değerlendirmiş olduğumuz hissede e, sektör grafiklerinde aşılması gereken dirençler var. Hepsi zaten işaretli oralarda da. O bölgeler aşılmadığı sürece kısa vadede güvenli yükseliş eğilimine giremez o hisseler. Aşıldığı takdirde on dokuz Haziran'ın bile beklenmesine gerek kalmaz birçok hissede. Çünkü artık neyin ne olacağı belli. Ben ağırlık olarak teknik analizi riayet ederim, bunu biliyorsunuz. Temeli de buralarla birlikte destekleriz. Bu işin yüzde yetmişi bana göre teknik, yüzde otuzu temeldir. Ve ülkemizde de piyasalar gıdasını siyasetten alıyor. Bunu da unutmayalım. Şu an tekrardan bölgeye girdik. Gördüğünüz gibi şunu da kaldırayım. Ee, yardımcı araçlarımız ne diyor derseniz arkadaşlar, yardımcı araçlarımız e, burada hemen açayım. Sıfır bölgesini bir tık altında toparlanma isteğini bize belli ediyor. Ama tam anlamıyla bir toparlanma gelmedi. üç hafta önce bir toparlanma gelecekti. Tekrardan bölgenin altına kırdık. Bir ihlal, bir testere yaptık. Genelde böyle oluyor. Her yükseliş öncesi, her tepeden düşüş öncesi bir testere ya da bir ufak yeni tepe daha yapıyor. Ya da dipten dönüşte yeni bir dip yapma eğilimlerini hep görüyoruz. Bunu genelde kripto para grafiklerinde ve endeks grafiklerinde görürüz. Ee, ve böyle de ilerliyor. Riskli bir piyasa ama artık bu saatten sonra toparlanma eğilimini görürüz borsada. Yılın sonuna kadar kademeli yükselişler, iki bin yirmi altı itibariyle de daha kontrollü, daha oturaklı yükselişler zaten oluşacaktır. Faiz indirimlerinin etkisini de iki bin yirmi altı Ocak itibariyle zaten göreceğiz. iki bin yirmi beşin ikinci yarısından sonra gelecek olan faiz indirimleri beklentiler doğrultusunda çok abartılı, piyasayı çok canlandıracak, çok uçuracak, e, faiz indirimleri olmaz kanaatindeyim. Bu tamamen kişisel bir öngörü. Bunu da izleyip göreceğiz. E, işte konut tarafında, otomobil tarafında, tabii otomobil tarafı biraz daha farklı ayrışıyor ama konut tarafındaki o beklenen canlanmanın yaşanmayacağını ben düşünüyorum.
iki bin yirmi altıyı beklemekte o konuda fayda var. Evet, şu an bir pozisyon avantajı var mı derseniz, evet, erken pozisyon avantajı şu an devam ediyor. on dokuz Haziran'a kadar da devam eder. on dokuz Haziran'da merkez pas geçer, Temmuz'a sinyali verir ise o zaman bir yirmi yirmi beş gün daha bir fırsat daha verir. Aksi takdirde merkez on dokuz Haziran'da masaya yumruğu indirir, faizi de aşağı çeker ve tamam ben artık döngüye giriyorum kardeşim, bu şekilde gittiğimiz sürece e, ben faizi takır takır indiririm, benim için zaten alan da müsait der ise ve güvercin mesajlarda verir, metinde de önemli değişiklikler yapar ise o zaman cümleten hayırlı yolculuklar dileriz arkadaşlar. Kabaca piyasayı bu şekilde şimdiden değerlendirmiş olalım. Artık herkes neyi nasıl takip edeceğini biliyor. Hangi gelişmenin piyasaya nasıl etki edeceğini de biliyor e, diye düşünüyorum. Hisse özellerde de bunun teknik ayrıntılarını sizlerle birlikte hem kripto özelde hem hisse özelde katıl butonumuzda daha ayrıntılı bir şekilde özel bir hizmetle birlikte sunuyoruz. Umarım faydalanabiliyorsunuzdur, değerlendirebiliyorsunuzdur. Ee, ve benden bugünlük bu kadar. Hepinize harika bir hafta diliyorum. Bayram tatilinde biraz salmış olabilirsiniz piyasayı. Yurt dışı piyasalarda işlemler devam ediyordu. Altını, petrolü vesaire pariteler hepsini değerlendirdik ama dün itibariyle de siz yine de bildirim seslerinizi kontrol edin. Abone olmayan arkadaşlarımız da abone olsun. Videoları anında takip edebilmek çok önemli. Artık hareketli piyasa günlerine hazır olun ve sakinliğinizi de koruyun. Ee, çok e, agresif sert yükselişler gördüğünüzde ya da e, bu baskı sonrasında yukarı doğru giden hisseleri ya da enstrümanları gördüğünüzde panik, panik olmayın, işte çok şişti geri çakılacak havasına girmeyin. Birçok kağıt şu anda bedavanın bedavası konumunda, yani defter değerinin çok çok altında zaten fiyatlanıyor. Sakinliğinizi koruyun. İhtiyacınız olmayan bir para ise bunu zaten buralarda çok mantıklı bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Bakalım izleyip göreceğiz. Yarın güzel bir açılış olsun. dokuz sekiz yüz, dokuz sekiz yüz elli bu hatta kadar bir problem yok. Burası biraz problemli bölge. Aşılıp şöyle güzel bir yeşil mumla deler geçer isek müthiş olur ve aşağıdan gelen o satıcı baskısını da yıkmış oluruz. Şu an bu baskının devam ettiğini görüyorum ve söylüyorum. Ana uyumsuzlukta da henüz bir bozulma emaresi de yok. Şu uyumsuzluğu şartlar ne olursa olsun haftalıkta R S I altmış yedinin üzerine geçmemiz gerekiyor. Geçeceğiz ki yukarıda işte on üç bin, on beş bin, on yedi bin, yirmi bin seviyelerini konuşabilelim arkadaşlar. Durumlar bu şekilde. Yine burada da şöyle bir teoriyi yine takip edebilirsiniz. Üst band on altı bin seviyeleri gibi on beş bin beş yüz, on altı bin seviyeleri gibi bu yaz, bu yıl sonuna kadar test edilmesi ve, ve, ve beklenilen seviyeler çalışır mı? İşte on üç, on üç buçuklar tartıştı diye. Buralar hikaye seviyeler. on beş, on beş buçuk hatta on altıları yıl sonuna kadar ben takip edeceğimizi bu uyumsuzluk çerçevesinde düşünüyorum. İzleyip görelim. Zaten iki bin yirmi altı çok daha farklı bir yıl olacak. Ee, çok daha iyi getirilere gebe bir Borsa İstanbul görüyorum. Bu fikrimi de buradan bugün itibariyle belirteyim. Eğitim amaçlı. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.